Merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli arkadaşlar. Öncelikle sizlerle konuşmak istediğim önemli bir takım şeyler var. Gelir gelmez hemen başlayacağız sevgili arkadaşlar. Hepiniz öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gülay Gürgen, ilk gelen Gülay Gürgen oldu. Hoş geldin Gülay. Sevgili arkadaşlar, öncelikle hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Derslerimize gösterdiğiniz ilgiden dolayı sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Biz biliyorsunuz yaklaşık 25 Şubat 2022'de kurslarımıza başladık. Ayda sadece 60 TL olan kurslarımıza başladık. Şimdi benim bazı söylemek istediğim şeyler var size. Bazı dershanelere gidip 10 bin lira, 20 bin lira, 15 bin lira, 5 bin lira para kaptıran öğrencilerimiz var. Şimdi dershanelere söylüyorum. Dershanelere. Dershaneler öğrencilere diyormuş ki paralarını kaptıktan sonra, öğrencilerin paralarını kaptıktan sonra dershaneler öğrencilere diyormuş ki başka kurslara da gidebilirsiniz. Oradan da yardımcı olarak ders alabilirsiniz diyormuş. Şimdi bunu bir kursun üyesinin söylemesi utanç verici bir şey. Yani bu ne demektir? Ben senin paranı kaptım. Nasılsa paranı kaptım. Sen git başka kurslara da git. Başka kurslara da gitsen. Oradan bilgilerini de edin. Ek bilgilerini ve aynı zamanda da bu başarı da benim olsun. Yani o yardımcı kursun yaptığı başarı, seni kalkındırması benim olsun diyor. Bu çok onursuzca bir davranış. Kursların neredeyse hepsi aynısını söylüyormuş. Sevgili arkadaşlar, bu kurslara paranızı kaptırmayın, kaptırmayın. Adam paranızı kapıyor, 10 bin lira, 20 bin lira, 5 bin lira, 15 bin lira, her neyse ne kadarsa kapıyor parayı. Ondan sonra diyor ki öğrenciye, başka kurslara da gidebilirsiniz diyor. Parayı kaptı zaten, imzayı attırdı. Peşin aldı parayı veya taksitle kredi kartınızdan kesilecek. Ondan sonra diyor ki başka kurslara kaydolabilirsiniz diyor. Bu bir kursun söyleyebileceği bir şey değil. Ben hiçbir öğrencime onu diyemem. O benim için onursuz bir davranıştır. Yani bu ne demektir? Ben yetersizim. Sen git başkalarından da destek al. Sonra gel beraberce biz bu İngilizceyi çözelim. Sonra Onun ismi geçecek. Yani sertifikayı kim verecek? O verecek. Niye? Niye? Çünkü benim gibi kurslara gidip oradan öğrenecek ve dolayısıyla kendi orada bulunduğu kursa efendime söyleyeyim yansıtacak bunu. O kurs da kendi başarısı olarak sayacak bunu. Bu onursuzca davranışlara girmeyin. Onlara aynen şunu söyleyin arkadaşlar. Ben şu anda kurslara söylüyorum. Şu anda kurslara söylüyorum. Sen yiğitsen öğrencine sahip çık ve başka kursa gitmesini sağlama. Çünkü iki şeyin peşinden koşan hiçbir şeyi yakalayamaz. Bunu bil. Bunu bil. Kurslara söylüyorum. O 20 bin lira, 10 bin lira, 15 bin lira öğrencilerden çalan kurslara söylüyorum. Sizler eğer öğretemiyorsanız diyemezsiniz bunu. Diyemezsiniz. Başka kurslara da git. Oradan da destek al. Sorun değil bizim için. Niye? Çünkü paramı kaptın sen benim. Geri de vermiyorsun. Bu gasptır, bu gasp. Bu gasptır arkadaşlar, bu gasptır. Buna sesiniz çıkmayacaksa, koyun gibi hala o kursa gidip de gelip benim kursumdan da destek alacaksanız, o zaman benim şanımdır o, benim şanım. Ben hiçbir zaman hiçbir öğrencime demedim ki benim kursumdan başka kursa da gidebilirsin demedim. Diyemem. Çünkü öğrenci bana geliyorsa ben o öğrenciye öğretmekle mükellefim. Utanç verici bir şeydi bir öğretmen için. Başka kurslara da gidebilirsin. Bunu söyleyen onursuzlara gerekli cevabı vereceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Ben şahsen kursuma gelen 2-3 tane öğrenci var. Birisi British bilmem nereye gitmiş, birisi bilmem ne bileyim böyle paralı kurslara gitmiş. Oradan bu sözleri söylemişler. Bu çok ayıp ya. Bu çok ayıp. Bu çok utanç verici o kurslar için. Onun için değerli arkadaşlar, ayda 60 TL olan kurslarımıza katıldığınız zaman bu işi öğreneceksiniz. Başka kurslara para kaptırmayın arkadaşlar. Yazıktır, günahtır. Onları siz alnınızın teriyle kim bilir ne kadar zorluklarla kazandınız. Yazık, günah değil mi? Sen gideceksin o kursa, o kurstan da sana diyecekler ki efendim neymiş? Başka kurslarda gidip paranı kapıyor ama önce. Önce paranı kapıyor. Kursu alıyor seni. Bir ay devam ediyor. Sen anlamadığın zaman efendim diyor ki efendim işte başka kurslarda gidebilirsin. Parayı geri ver. Parayı geri vermiyor. Gidip oradan destek alabilirsin diyor. Yardımcı olabilir sana. Senin ne işin var? Ben sana para verdim ama.
Sen niye ders vermiyorsun? Sen niye iyi öğretmiyorsun bana? İkinci, üçüncü, dördüncü kalite öğretmenleri önüme sürüyorsun. Artık ayıkın arkadaşlar. Artık uyanın. Uyanın. Gerçekten, gerçekten bu üçkağıtçılara derslerini vermelisiniz. Demelisiniz ki ben madem başka kursa gideceksem senin ne işin var? Ben utanırım ya öğrenciye öyle bir şey söyleyemem. Söylemem de zaten. Neymiş? Bana geliyorsun. Başka kurslarda gidebilirsin. Parasını kaptım ya 15-20 bin lira. Bu olur mu ya? Çocuklar aklınızı başınıza toplayın. Kandırılıyorsunuz. Aldatılıyorsunuz. Herkese inanıyorsunuz. İnanmayın arkadaşlar. İnanmayın. Bizzat girin görün. De ki ben bir aylık parasını vereceğim. Bir ay dersinize devam edeceğim de. Bir ay. Bir ay gidin, bir aylık parasını verin. Bir ay gidin devam edin o kursa. Sonra deyin ki kardeşim ben beğendim devam edeceğim. Ya da beğenmedim devam etmeyeceğim. Böyle üçkağıtçılara, böyle fırıldakçılara, bu Türkiye'yi soyan insanlar bunlar. Soyan insanlar. İnadına 60 TL'ye ders vereceğim. Onlar yıkılmak zorundadır. Yıkılacaklar onlar. Ben 63 yaşındayım ve 43 yıllık öğretmenim. Onlara haram para yedirttirmeyeceğim. Ayda 60 TL'ye ders veriyorum. Versinler 59 TL'ye. Bakayım verebilecekler mi? Veremezler. Çünkü onlar alışmışlar gasp etmeye. Onlar alışmışlar kandırmaya, aldatmaya. Kurslarımız 60 TL'dir arkadaşlar. İnadına 60 TL'dir. Ayda 60 TL'ye gelin, görün. Ama başka kursa para kaptırmayın. Yahu yazıktır ya. Ben kaç yüzlerce öğrenciyi öyle görüyorum ya. Parasını geri alamayan git başka kursa, ayıp değil mi ya? Utanç değil mi ya? Sizin yüzünüz nedir ya? Keçe midir tükürdükçe ya Rabbi şükür diyorsunuz. Aklınızı başınıza alın ey. Aklınızı başınıza alın. Gidip oraya buraya para kaptırmaya haram mı kazandınız ki haramzadelere yediriyorsunuz? Gidin hesap sorun. Ben size geldim ders öğrenmeye. Sen beni nasıl başkasına gönderiyorsun? Sevgiyle kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnadına 60 TL'ye ders. Hemen bio var ya, bio. Instagram'daki bio. Oradan direkt bana ulaşabilirsiniz. Ya da DM'den yazabilir. Oradan da eşim bakıyor. Biz iki kişi çalışıyoruz.
Bütün öğrencilerimize elimizden gelen en iyisini veriyoruz. Ayda 60 TL. Bir senede de öğreniyorsunuz. Gidip oraya buraya para kaptırmayın. Yazıktır, yazık. Emeğinize yazık. Sevgiyle kalın.